Arkadaşlar tekrardan merhaba. Bu videoda sizlerle neye göz atacağız? Biliyorsunuz ki dokuz level kanat yaptığımızda ef-, bedava efsanevi kanat diye bir videom vardı, izleyenler bilir. dokuz level kanat yaptığımızda bu fashion'ı bize hediye etmişti. Ve o videodan sonra bana çok sık bir şekilde şu soruyu sordunuz. dokuz level silah yaptığımda parlak kalbi, dokuz level kıyafet yaptığımda, e, nerede o? Parlak rüzgarı ve dokuz level kask yaptığımda parlak ışığı verecek mi? Güzel bir soruydu ve ben hepsini cevapladım ancak bu soru hala geliyor. Soran kişi tekrar soruyor, bir hafta sonra bir daha soruyor, bir daha soruyor derken artık böyle ufak kısa bir video çekeyim dedim. Merak edenler izleyip öğrensin. Ee, Recep kardeşimin çarındaydı galiba. Onda dokuz level yapmıştık ama videolar silindi. Maalesef ki bir kardeşim daha vardı. Adını unuttum. Aşağıya yorum yapsın eğer izliyorsa. O da çarını vermişti ama telefon kaydetmemiş maalesef. O kardeşim bir book bulmuş. O bu-, book pasif bir book. Onu hemen sizinle paylaşayım. Markete K yazınca aramalarda arkadaşlar ateşkes diye bir sembol çıkıyor ve satın almaya kalktığımızda eşya mevcut değil diyor. Böyle bir, e, şey bulmuş. Normalde sınırlı satış, sıcak eşya, eşya, değerli taş falan bu sekmelerde bu eşyayı bulamıyorsunuz. Bir tane daha var. O da aşağıda arkadaşlar. Ee, bakalım. Evet, şunlar arkadaşlar koyun derisi. Bakın bunlar da var. Ee, normalde görünmüyor ama aramaya sadece K yazınca çıkıyor. Bir level koyun derisi, iki level koyun derisi. Aynı şekilde bu da kendini aldırmıyor. Ee, daha doğrusu gerçek elmasmış. Bende elmas yok ama aldırmaz büyük ihtimalle. Buradan o kardeşime de teşekkür ederim bu tip bir bug'u paylaştığı için. Pasif bir bug tabii ki ama ee, yani böyle bir şey oyuna geleceğini en azından biz de görün. O kardeşim de yorum yaparsa sabitleriz. Evet arkadaşlar, dokuz level zırh yapacağız ve bakacağız. Ee, parlak setinin zırhı bize gelecek mi? Önce üzerimden çıkartayım. Sonra fashion birleşimine geleyim. Öncelikle, e, kanadımı, parlak kanadımı takayım üzerime. Evet. Sonra fashion birleşiminden kıyafetleri sembolle birleşi-, e, birleştireceğim. Riske girmiyorum. Zaten sembol çok arkadaşlar. altmış dört sembol alacak.
Evet, gördüğünüz gibi parlak setinin zırhını bize verdi arkadaşlar. Silahı veriyor mu? Silahı denedik, verdi. Kaskı denedik, verdi. Hepsini denedik ancak gösteremiyorum çünkü videolar silindiği için bilgisayarda maalesef ki gösteremiyorum. Ee, zırh bu şekilde. Ee, kanadı da veriyor biliyorsunuz. Onun zaten şeyini e, göstermiştik. Bu arada yeni fashion aldığınızda aktifleştir demeyi unutmayın, yoksa fashion kaybolur. Artı biz değerlendirme de yapalım. otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, oh seksen. seksen fashion'la değerlendirdi. seksende geçti. Kıyafetimiz, kanatımızı eski kanat e, ya da benim yani en ihtişamlı şu. Şu şekilde koyabiliriz ama alakasız oldu. Çiçek tüyü. Bakalım bu nasıl gidecek. Şöyle güzel bir kanat var mı? Elimizde yok. Yani şu olabilir. Yani biraz alakasız ama evet, bu birazcık gitti. Hadi bunu bu şekilde takılalım bari birkaç günde. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bugün de çok fazla sorulan bir soruya yanıt aradık ve bulduk. Merak ettiğiniz sorular varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Cevaplamaya çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi oyunlar.